Merhaba arkadaşlar, borsamızdaki sert düşüş devam ediyor. Bu düşüş nerede bitecek? Bunun analizini yapacağız. Neresi dip olabilir? Dip olur mu olmaz mı onlara bakacağız. Ama öncesinde kısaca şu düşüşün üst üste 7 gün olduğu yerleri son 10 yılda bir göstermek istiyorum. Bakın burada olmuş, 2 kere oldu son dönemde. Bu bizim içinde bulunduğumuz dönem günlük bar. Ondan önce bir kere bakın burada 7 kere üste düşmüş. İşte deprem dönemi. Orası yine dip olmuş. Bakalım başka olmuş mu hızlıca? Bakın burada oluyor. Mayıs 2020 ve orasının altına inmiyor bir daha. Burada oluyor. 2019'da 2018 krizinin dönemi. Her şeyin berbat olduğu bir dönem. Bakın burada oluyor. Sonra biraz daha altına fake yapıp yine dip oluyor. Bakın 2014'e kadar da geldik. Başka yok. Yani 3 kere daha olmuş ve oralarda dip olmuş son 10 yılda. Şimdi buralar dip olur mu olmaz mı? Başka bir açıdan daha değerlendirelim. Biliyorsunuz 8900 bölgesinin önemini birçok zaman bahsetmiştik. 8900'ün altında kapanışlar olursa biraz kaygılanabiliriz demiştim hatta. Neden? Çünkü bakın arkadaşlar buraya dikkat edin. Şimdi bakın şuradaki büyük barı görüyorsunuzdur. Marubozu deniyor buna. Yani açıldığı yer dip, kapandığı yer tepe. Bakalım yine burada Marubozu aynı bardan. Çok güçlü bir bar. Üste düşen ama çok güçlü. Üste düşen ama çok güçlü bir bar. Bakıyorum yine burada bir Marubozu diye. Bu Marubozu her zaman olan bir şey değil ve aynı bölgede 3 kere oluyor. O dönemde bu olduğunda ben çok pozitif konuşmuştum. Bu da tam Marubozu değil ama çıkışın başladığı yer. Ben genelde bu çıkışın son başladığı yerin olduğu yeri artık dip bölgesi olur derim ama bakın oranın altında yani şunlar hep alış bulduğu yerler. Bakın şuralar. Şu üçü. Yani 8900'ün altında kapanış çok görmeyiz tarzındaki beklentimin sebebi burada çok güçlü alıcı bulunuyor. O yüzden buralara geldiğinde güçlüce alış bulup yukarısında kapatır şeklinde bir düşüncem var. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir ama hani niye öyle düşündüğümü burada göstermiş oldum herhalde. Mantığını anlamışsınızdır. O yüzden buranın altına geldiğinde güçlü alış bularak kendini yukarı atması gerekir diye düşünüyorum. Onun dışında bugün Cuma ve hani hafta sonu İsrail'in bir karşılık vermesi beklentisiyle belki kapasa bile haftaya buradan güçlü alış bulup yukarı çıkması mantıklı olan olur diye beklentim var. Sonrasında teyitlerimizi nasıl alacağız? Tabii ki kısa vadede alacağız. Hani tepki yükselişi ya da dip olup olmadığının ilk teyitini şu bölgeden. Yani iki kere gelip düştüğü yer var ya, çıkıyor gibi olup düştü, çıkıyor gibi olup düştü. Yani 9160 üstünde kapadığında evet buraları dip yaptığının teyidini biraz alabiliriz. Onun dışında gelen yükselişler yeni bir satış dalgasının da habercisi olabilir. Özetle ne yapıyoruz? Bu 8900'ün altında güçlü alış gelir ve 9160'ın üstünde kapatırsa yükselişin biraz devam edeceği kanısına varıp ona göre buralarda kademelenebilir şeklinde takip edeceğiz. Gümüşe gelelim.
2 saatlikte biliyorsunuz şuradayken bir alım yapılabilir demiştim. Çok da güzel yükseliş geldi oradan sonra. Diğer kademenizi tutmaya devam edin. Yine fırsat durumunda ve düşüşlerde ekleme yaparız. 2 kademe alın, birini de yeşile gelirse alırsınız demiştim. Amerikan borsası ile ilgili de şu hafta sonunu bir geçirelim. İsrail konusu ortadan bir kalksın. Yeni ekleme ve alım yapacaksak onlara da bakarız. Bitcoin için de aynısı geçerli. Umuyorum savaşların olmadığı ve gündemin tekrardan normalleştiği karlı dönemlere geçeriz. Herkese iyi günler.